Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım bu ara. Hızlandırdım videoları sanırım. <laughs> İnşallah daha da devam eder bu şekilde. Evet, şöyle karakter ekranındayım. Başlığı görmüşsünüzdür. Yeni silahlar geliyor. Evet evet arkadaşlar. Yeni silahlar ee, daha forumda duyulmadı ama Facebook'ta, e, Facebook'un Metin ikinin resmi sitesinden duyurulmaya başlandı. Şu anda zaten muhtemelen e, bu İbrahim olsun, Ali olsun, GameForce'un resmi yayıncıları şu anda muhtemelen orada test ediyorlardır ve videolarını hazırlıyorlardır. Yakında önümüzdeki üç beş gün içinde bunların videoları gelmeye başlar. Ee, hazırlamışlardır inşallah. Ee, ben size hemen ön tanıtım olarak göstereyim. Evet, Facebook'ta e, Metin iki International diye bir sayfa var arkadaşlar. Burası Metin ikinin resmi e, sayfasıdır. Şuradan görebilirsiniz arkadaşlar. Burayı kaç kişi takip ediyor? yirmi beş, iki yüz elli bir bin yüz yetmiş dokuz kişi takip ediyormuş bu sayfayı. E, resmi bir site e, yeridir. Evet, şuradan ilk e, dört Haziran'da şu resmi paylaştılar. Sıcak mı soğuk mu havalı yeni yaz günlerimiz neredeyse geldi demiş. Ee, buzlu bir mağara görüyoruz. Sonrasında şöyle bir harita yayınladılar. Frost yeni güncellememize bir kez daha bakma zamanı. Yaz tatili için mükemmel bir yer mi? Yazın soğuk olan bir yerde ya tatil yapmamızı öneriyor. Burada futbol eventi gelmiş. Onu da geçelim. Evet. Yeni bir hayran yaz için mükemmel bir aç olabilir. Donmuş vadide savaşırken bir kılıç işe yarayabilir. Evet, yeni silahların geleceğini buradan duyurdular arkadaşlar. Bu yelpazesi, bu kılıcı daha şimdi gün canlı yayındaydık biz. Yok kurt için yok mu, ninja için yok mu diyorlar. Bunlar sadece yay ve kılıç, aman yelpaze ve kılıcı göstermişler. Muhtemelen bütün silahlar vardır arkadaşlar. Çift el olur mu olmaz mı? Ve bunlar e, donmuş vadide savaşırken dediklerine göre ortalamalı silahlar, V S'lik değil ama benim tahminim Yılan mantosunda hani rastgele bir e, savunma geliyordu. Bunlara da rastgele üretirken rastgele bir S T R gelecek. Rastgele bir S T R aralığı gelecek. Yine bunlar dokuz efsun olacak. Bunlar sadece benim yorumlarımdır arkadaşlar. İlk yorumlarımdır. E, muhtemelen dokuz efsun olacak. üç tane ekstra bir efsun gelecek. Eee Bunlardan bir tanesi yine Sukma iradesi olur. İki tanesi de rastgele bir bonus olur. Hangi bonusların geleceğini bilemiyorum. Canavar falan gelebilir. Kritik gelebilir. Delici gelebilir. Ee, bilmiyorum, değişik bir silahlar olabilir. Bunları şampiyon level seviyesindeki karakterler için gelecektir. Muhtemelen arkadaşlar. E, Zodyak kılıçları artık Yohara'da yetmemeye başlamıştı. Çünkü e, yılan busunu falan keserken gerçekten zorlanıyor çarlar. E, Cehennem Kulesi'ni çıkarken zorlanıyor. Muhtemelen oralar için e, getirdiler bu silahları. Biz yayındayken son anda bir fotoğraf daha attılar. Ejderhayı evcilleştirecek kadar güçlü olacak mısın diye bir resim görsel daha attılar. Tabi bunlar grafik olarak gösteriyor. Bu şekilde e, olmaz renkleri. E, bu da silahları elde edeceğimiz boss olması muhtemel ve bunun da evcilleştirecek kadar güçlü olacak mısın dediğine göre peti de olabilir. E, muhtemelen e, petler de çıkabilir. Yeni itemler, işte yeni artı basmalar, bir sürü yeni eşyalar falan fıstık çıkacak. İnşallah, ne diyeyim yani, silahlar iyi olur. Zırhlar gibi fazla yani e, yılan mantosu zırhlarına fazla bir rağbet olmadı. Çünkü ekip haline çıkılması gereken bir yerde. Burada muhtemelen ekip halinde kesilecek bir yer olması lazım. Muhtemelen direkt boss'u da kesmeyeceğiz gibime geliyor. Bunun da aynı meleği gibi falan bir yerde duracak. Onunla şeylerini keseceğiz muhtemelen. Ee, tahminime göre bir yılan mağarasına sokacaklar bizi. Aman e, buzlu bir mağaraya sokacaklar bizi. Orada savaşacağız. Orada dövüşeceğiz. Boss'u elde edeceğiz. Sandık verir muhtemelen. Sandığın içeriğinden de ben direkt silah vereceğini zannetmiyorum. Bu silahları dönüştüreceğiz muhtemelen. Bunlar tamamen benim yorumlarımdır. Ee, bilmiyorum sizin yorumlarınız, sizin görüşleriniz nedir? Yorumlarda belirtirseniz beraber bunu tartışabiliriz arkadaşlar. Ee, İnşallah güzel olur. Ee, videom bu konuluk bu kadar kısa olsun. Sizi e, diğer videolarda beklerim. Videomu beğendiyseniz, bir bilgi aldıysanız lütfen beğeni atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.